Tüm dünya koronavirüse karşı çare olabilecek aşı ile ilgili müjdeyi bekliyor ve o haber geçtiğimiz günlerde Almanya'dan geldi. Virüse karşı yüzde doksan etkili olan aşı biyoteknolojiyle üretildi. Peki geleceğin meslekleri arasında da gösterilen biyoteknoloji nedir? Bunu bir uzmana sorduk.
Biyoteknoloji belki de dünya tarihinde ilk uygulamalarıyla hayatımızda her gün bildiğimiz, gördüğümüz şeylerin çok daha teknolojik yapılarla hayatımıza tekrar yön vermesi, şekil vermesi diyebiliriz. Örneğin yoğurt, maya, ekmek, turşu, bunların hepsi aslında biyoteknolojik ürünler.
Aşı çalışmalarıyla adı daha sık duyulmaya başlandı. Geleceğin meslekleri arasında gösteriliyor. Türk bilim insanlarının ürettiği umut vadeden koronavirüs aşısında da biyoteknolojiden yararlanıldı. Salgında umut ışığı oldu. Biyoteknoloji kısaca bilgisayar ve mühendisliklerden yararlanarak D N A teknolojisiyle bitki, hayvan ve mikroorganizmaları geliştirmek olarak biliniyor.
Canlı bilgisini bilişim teknolojilerindeki gelişmelerle daha fazla öğrenir, daha fazla anlar, biriktirir ve analiz eder olduk. Böylece de çözüm olarak canlıları daha fazla kullanmaya başladık. Aşı modern biyoteknoloji uygulamalarının en önemli örneklerindendir.
Biyoteknolojiden sağlık alanında ilaç üretilmesi, nadir görülen ve kalıtsal hastalıklara çözüm bulunması, kök hücre ve yenilikçi tedaviler üretilmesi konularında faydalanılıyor. Ama alanı sağlıkla sınırlı değil.
Biyoteknolojik çözümler sürdürülebilir yaşam için, sürdürülebilir çevre için e, ürünler geliştirme e, potansiyeline sahip. Endüstriyel biyoteknoloji dediğimiz çevreye çok daha uyumlu üretim teknolojileri, canlılar kullanılarak geliştirilen çevreye dost e, teknolojileri, biyomateryalleri e, yine biyoteknolojik çözümler olarak görüyoruz. Gıda ve tarımın yeni çözümleri yine biyoteknolojik çözümler. Çünkü kaynaklar kısıtlandıkça daha verimli, daha çevreye dost, çevrenin, doğanın kendisinden kaynaklanan, e, geliştirilmiş, artırılmış, güçlendirilmiş ürünleri, gıdaları yine biyoteknolojik çözümlerle görüyoruz.